Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam, sağ olasın.
Abim nasıl durum?
Ufak tefek çıkıyor bir şeyler ya.
Ha maşallah, ha maşallah. Allah bereketini artırsın.
Amin inşallah cümlemizin.
Bekir abim ya.
Yani parçalarımız bunlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzelliğe bakın ya. Allah'ım diyorum ya.
Yani 1,5 günlük bir çalışmamız.
Evet.
Biraz aksilikler gittiği için bu şekilde görüyorsun.
Güzel Bekir abim, çok güzel baksana ya.
Daha temizlenmemiş parçalarımız bak bunlar.
Aynen. Evet. Evet.
Yani bu parçalardan burada çok var. Bak. Bak abi daha
Bekir abi.
büyük.
Sen bu işi vallahi biliyorsun bak. Samimi olarak söylüyorum, biliyorsun.
Eyvallah. Ya yapıyoruz işte bir.
Ben bu işi yapıyorum diyordum kendime ama gerçekten değilmişmiş. Ben bu işi yapmıyorum.
Evet. Ya bizde işte parçalara bak.
Maşallahım var ya. <laughs> Bak arkadaşlar.
Tok parça.
Bakın arkadaşlar.
Yani şu gördüğün bunlar tok parçalar.
<laughs> Evet dolu.
Aynen.
Dolu dolu Bekir abim baksana.
Yani ağırlığı filan bak buradaki parçalar bu şekilde.
Aynen.
Yani işte ufak tefek yapmaya çalışıyoruz. Hani tabii ki daha usta insanlar var.
Abi
Ha, biz onlar kadar olamayız ama hani biz de işte böyle bir hem hobi amaçlı hem bir ufak gelir amaçlı yapıyoruz yani bu işi.
yok yok. Ben aynen. Allah bereket versin abim, ne var ya, güzel.
Ha, öğrenmek isteyen arkadaşlarımız oluyor. Onlara yardımcı oluyoruz.
Aynen gördüm, ben de gördüm.
Yani öğretmeye çalışıyoruz.
Evet.
Hani çünkü bazı arkadaşlarımız da bize ufak da olsa bir yol gösterdiler.
Evet.
Hani biz de onların yolunda yavaş yavaş ilerlemeye çalışıyoruz.
Ya Rabbim niyet güzel olduktan sonra her şey güzel oluyor.
Yani senin gibi güzel arkadaşlarımız olduğu sürece de böyle işte etrafımıza bir faydalı olmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun abi, bak beni de. Allah razı olsun. Bak davet ettiniz beni, yer esirgemediniz, gösterdiniz.
Evet. Ya yerde sıkıntı yok. Yer yardımcı oluruz. Hani her insana. Sadece şey olarak değil, herkes kendi rızkını yer.
Allah razı olsun. Bekir abi. Mutlaka o bir gerçek abi ya.
O yüzden abi sıkıntı yok. Yardımcı oluruz. Yani çıkarıyoruz işte sistemimiz.
Sağ ol Bekir abim, sağ ol, Allah razı olsun. Var mı arkadaşlara bir demek istediğin Bekir abi?
Valla
Nasıl çalışma yapsınlar? Çalışma yerin burası değil mi senin?
ya şimdi bu işler biraz biliyorsun zor işler.
Evet.
Hani biraz bütçe, biraz sistem isteyen işler.
Tabii.
O yüzden bir şeyin peşinde koşuyorsa bırakmasınlar.
Doğru söylüyorsun.
Ha, yeri geliyor bazen hiç çıkmıyor.
Evet.
İnsan o zaman bir ya acaba mı diyorsun ama devam etsinler.
Devam ederse sonuca ulaşıyor.
Peşini bırakmasın.
Bekir abi ispatı şimdi işte gördüm. Ben kaçıncı panlama yaptım bulamadım bir şey.
Yani ben mesela yeri geldi haftalarca hiçbir şey bulamadım.
Evet.
Ama sonuç hiç bırakmadım peşini. Onu yakalayacağım dedim ve yakaladım. <laughs> Yani daha da büyük parçalar var.
Aynen. Oldu yani. Arkadaşlar.
Ha, onları biz tabii kuyumcuya erittik, sattık.
Evet.
Hani videosunu ben pek video kullanmadığım için genelde resimlerimiz de var.
Evet. Evet. Evet.
Ama diyebileceğim şu, Bu işi yapıyorlarsa bırakmasınlar.
Aynen doğru söylüyorsun Bekir abi.
Devam. Herkese selam.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.